Merhaba arkadaşlar. ÖTV muafiyeti üst limiti kaldırılsaydı hangi otomobillere ilgi gösterirdiniz diye yaptığımız anketlerden çıkan sonuçlara göre engelli bireylerin ve ailelerinin en çok almak istedikleri ve talep ettikleri otomobilleri inceledik. Konularımıza gelen yorumlarla eşdeğer sonuçlar çıktı anketlerde. Yani sahip olunmak istenen otomobiller neredeyse aynı. Eğer gelecekte ÖTV muafiyeti üst limiti kaldırılırsa bu otomobilleri ne kadara alabiliriz? İsterseniz gelin sırayla inceleyelim. Listemizde ilk sırada kesinlikle Volkswagen Passat olmalıydı. Bizim insanımız bir otomobili tuttu mu, ister geçerli bir nedeni olsun, ister olmasın o markayı ve modeli ihya ediyor. Kaç paraya satılırsa satılsın en çok rağbet gören modellerin başında geliyor Passat. Anketlerimizde de ilk sırada çıkan otomobil oldu Passat. 6 ay önce yapılan kampanya ile ÖTV muafiyetli alabildiğimiz aracın fiyatı şimdi uçmuş durumda. En düşük modeli olan Impression 1.5'in bile fiyatı 613.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 341.000 TL. Listemizde ikinci sırada Hyundai Tucson var. Benim en çok beğendiğim SUV araçlardan Hyundai Tucson. Daha bu sabah Elite 1.6 paketiyle deneme sürüşüne çıktım. Gerçekten inanılmaz kaliteli bir araç. Şimdi dar ve orta gelirliler için hayal olan otomobil daha 3 Aralık'ta 390.000 TL bandındaydı. Geçen senede ÖTV muafiyetli alabiliyorduk otomobili. Şimdi ise en boş paketi olan Comfort 1.6'nın fiyatı 585.000 TL olmuş durumda. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 325.000 TL. Listemizde 3. sırada Honda Civic var. Bu listede tüm otomobilleri ve onlara gösterilen talebi anlarım da Honda Civic'e bu kadar ilgi gösterilmesini kesinlikle anlamıyorum. Son 2 yılda ÖTV muafiyeti ile en fazla satan otomobillerden birisiydi. Ta ki 21 Aralık'ta fiyatı iki katına çıkana kadar. Kendi ülkesinde bile bu kadar tutulmayan Civic'in en uygun modeli 523.000 TL bandında. Sözde 2 hafta önce indirime gittiler. Ama bayilerinde ben şahsen bu indirimi göremedim. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 290.000 TL'ye denk geliyor. Peugeot 2008, 3008 ve 5008. Peugeot'un Millennium serisi içinde ÖTV muafiyetli olarak en çok rağbet göreni 2008 modeli. Fiyat olarak da diğerlerinden uygun olduğu için, daha alınabilir olduğu için çokça sorulan modellerden. Aktif 1.2 PureTech modelini daha 3 hafta önce ÖTV muafiyetli alabiliyorduk.
Ama son zamlardan sonra muafiyetten çıktı maalesef bu modelde. Artık ÖTV muafiyetli olarak alabileceğimiz hiçbir SUV aracı kalmadı Peugeot'un. ÖTV muafiyeti üst sınırı kaldırılırsa Aktif 1.2'nin Skypack modelini 558.000 TL liste fiyatı üzerinden 310.000 TL'ye alma şansımız olacak. Peugeot 3008'i 390.000'e, Peugeot 5008'i ise 455.000 TL'ye alabileceğiz. Volkswagen T-Roc. 2022 yılında Volkswagen belirli aralıklarla iki kere T-Roc ve Passat'a ÖTV muafiyeti kampanyası yapıp ellerindeki stokları eritmişlerdi. Gerçekten güzel kampanyalardı. Hatta görüştüğümüz bir bayisinde 8 adet aracı 15 dakikada satmışlardı. O kadar büyük talep vardı. Şimdi ise muafiyetten çıktığı gibi iki kat zam geldi üstelik araca. 647.000 TL liste satış fiyatı olan aracı ÖTV muafiyeti kaldırılırsa 360.000 TL'ye alabileceğiz. Opel Grandland X. Grandland X de beğendiğim SUV araçlardan. Özellikle iç dizaynı çok sert ve karizmatik geliyor bana. Şu an ülkemizde satışta olan tek modeli Edition 1.2 performansına göre az yakıt tüketiyor. Bundan dolayı da tutulan modellerden birisi oldu Grandland X. Aracın an itibariyle liste satış fiyatı 661.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 368.000 TL'ye denk geliyor. Nissan Qashqai. Listemizde ilk onda olması gereken modellerden Qashqai. Honda Civic gibi neden piyasada bu kadar Qashqai var, neden bu kadar tutuldu sorusunu sorduğum modellerden. Yollarda en fazla gördüğümüz SUV araç Qashqai. Otomatik vitesli modeli Tekna 1.3'ün normal liste satış fiyatı 657.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 365.000 TL. Skoda Kamiq, Karoq, Kodiaq. Skoda'nın kabile serisi olan K ile başlayıp Q ile biten araçları son zamlara kadar en fazla sorulan SUV araçlardandı. Zam furyasından en çok etkilenen, araçlarına en fazla zam yapan marka oldu Skoda. Öyle ki fiyatı 22 Eylül'de 252.000 TL olan Kamiq Elite'in şu anki fiyatı 520.000 TL. Yani iki katından fazla zamlandı otomobil ve ÖTV muafiyetinden çıktı. Şimdiki fiyatı üzerinden ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 290.000 TL. Karoq'un ÖTV muafiyetli satış fiyatı 384.000 TL. Kodiaq'ın ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 440.000 TL'ye denk geliyor.
Renault Kadjar. Kadjar da en çok talep edilen SUV araçlardan. Daha önce deneyimlediğim modellerden birisi. Aracın dış görünümü ne kadar karizmatikse iç dizaynı bir o kadar facia diyebilirim. Diğer hiçbir modelde görmediğim kadar kötü bir vites koluna sahip otomobil. Kadjar'ın Touch Roof modelinin normal liste satış fiyatı 655.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 364.000 TL. Opel Mokka. Bugün bayide tüm modellerini sırayla inceledim Mokka'nın. Opel bayisi Mokka kaynıyor diyebilirim. Son zamanlarda kasası bu kadar orijinal bir otomobil gelmemiştir. Fabrikadan modifiyeli geliyor adeta araç. Çift renk uyumu ve iç dizaynındaki keskin hatlar efsane olmuş diyebilirim. Opel Mokka Elegance 1.2'nin liste satış fiyatı 576.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 320.000 TL. Seat Arona, Seat Ateca. Seat Arona fiyatı ve az yakması itibariyle tutulan SUV modellerden birisi olmuştu. Ama fiyatı 3 ayda ikiye katlayan modellerden olduğu için taliplileri azalsa da hala tutulan ve aranan araçlardan. Arona'nın Style 1.0 Eco modelinin liste satış fiyatı 490.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 273.000 TL. Arona'nın abisi Ateca, kardeşi kadar tutulmasa da talep gören modellerden. Onun da ÖTV muafiyetli satış fiyatı 380.000 TL'ye denk geliyor. Honda CR-V. Anketimizde ilgi gören modellerden oldu CR-V. Aslında bu model çok daha fazla tutulabilirdi. Ama 193 beygir gücündeki motoru yakıtı su gibi içtiği için yakıt tüketimi bir hayli fazla. Böyle olunca da benim fazla tavsiye etmediğim otomobillerden birisi oluyor Honda'nın bu SUV'si. Normal liste satış fiyatı 800.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 450.000 TL'ye denk geliyor. Volkswagen Tiguan. Volkswagen'in karizmatik SUV'si Tiguan hem dış hem de iç dizaynıyla süper araçlar kategorisinde. Tiguan'ı rakiplerinden ayıran en belirgin özelliği çok az olan yakıt tüketimi. ÖTV muafiyeti üst sınırı kaldırılırsa Hyundai Tucson'dan sonra bakacağım ikinci model kesinlikle Tiguan olurdu. 615 litrelik bagaj hacmi de rakiplerinin önünde olan aracın liste satış fiyatı 693.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 385.000 TL'ye denk geliyor.
Skoda Superb, Skoda Octavia. Skoda'nın sedan kardeşleri son zamlardan sonra fiyatı yaklaşık 2 kat artanlardan. Skoda Superb'yi Eylül ayında 398.000 TL'ye alıyorduk. Şimdi ise en boş modelinin fiyatı 650.000 TL bandında. Superb'nin kardeşi Octavia'yı da geçen sene ÖTV muafiyetli olarak alabiliyorduk. Şimdi ise en düşük modeli olan Elite 1.0'ın liste satış fiyatı 550.000 TL'yi aştı. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 310.000 TL'ye denk geliyor. Renault Captur. Kasım ayına kadar ÖTV muafiyetli olarak alabildiğimiz bu model hala en çok istenen modellerden. B sınıfının en iyi SUV araçlarından olan Captur'un Touch 1.3 modelinin liste satış fiyatı 552.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 307.000 TL. Volvo XC40. Tank gibi SUV XC40. Aslında fiyatı biraz daha düşük olsa leblebi gibi satacak araçlardan birisi. Volvo'nun kalitesini bilen özel bir kesim tarafından hala çok tutulan modellerden. Liste satış fiyatı 886.000 TL. ÖTV muafiyetli satış fiyatı da 492.000 TL.